Bu gece bu iş bitecek. Meyra, seninle konuşmam lazım.
Önce ben söyleyeyim. Benim de seninle konuşmam gereken bir şey var.
Tamam, dinliyorum.
Bugün sana bir yere gitmemiz gerekiyor demiştim ya. Doktora gittim. Beynimde tümör varmış. Üç ay ömrüm kalmış. Ölecekmişim.
Ne dedi doktor? Yani bir doğru düzgün anlatır mısın şunu? Ne demek ölüyorum ya?
Beni Ruf'a çağırmıştın ya.
Meyra Hanım. Selim Bey'le Ruf'ta buluşacaktınız. Bir sorun mu var? Niye buradasınız?
Ne bekliyordun ki? Saatlerce rufta bekledim seni. Niye gelmediğini açıklama gereği bile duymadın. Ne demek konu ne?
Zaman nasıl geçtiğini fark etmemişim ben. Ben gerçekten zaman nasıl geçtiğini fark etmemişim.
Bazen ne kadar yoğun olduğunu anlayamıyorum, affedersin. Peki bir şey diyeceğim meraktan. Bu yoğunluğun içinde çocuk yapamayacağını niye söylemedin ailene?
Meyra Hanım iyi akşamlar. Doktor beyle konuştum. Acil randevu istediğinizi söyledim. Yarın sabah sekizde sizi bekliyor.
Sonra doktora gittim.
Meyra Hanım merhaba. Sonuçlarınız çıktı. Bugün hastaneye gelebilir misiniz, bir görüşelim?
Açıkçası bugün yanınıza gelebilecek zamanım yok. Mail atabilir misiniz?
Yüz yüze görüşmemizde fayda var Meyra Hanım. Acil.
Anladım. Tamam, gelirim. Bir yere gitmemiz gerekiyor. Toplantı yok. Tüm öğleden sonra boş biliyorum.
Ben gelmiyorum.
Nereye gideceğimizi söylemedin ki.
Hiçbir önemi yok Meyra. Seninle hiçbir yere gelmiyorum.
Ben aslında seni benimle doktora gelir misin diye çağırmıştım.
Nadir görülen bir tümör çeşidi bu. Geçici hafıza kaybının sebebi de bu muhtemelen. Daha da kötüye giderse hafıza kaybıyla sınırlı kalmaz maalesef. Halüsinasyon, his kaybı, kişilik bozukluğu ve konuşma bozukluğu gibi durumlara da yol açabilir.
Sen ne söyleyecektin?
Ben
Bir şey söyleyecektin ya. Söylesene.